Benim Danimarka'dan der ki hocam dersiniz bittiyse bir sorun vardı. Tabi dinimizde kadın ve erkeğin evlenme yaşı kaçtır? Hayız olmuş olsalar da dahi yaşları henüz dokuz on iki olan kız çocukları evlendirmek dinimizde caiz midir hocam? Allah razı olsun diyor. Şimdi bizim bütün e, şeylerimiz, e, fiili icraatlarımız dinimize göre, dinimize göre yaş mevhumunu ortadan kaldırır. Yaş mevhumunu. Eski insanlar, çocuklar akıl baliğ olur olmaz on beş on altı yaşlarında tarlada, çapada çalıştırmak için on on iki yaşlarında kızları evlendirirlerdi. Ve bir şey yok, bir beis yok burada. Niye beis yok? Bir misal verir misin? Veririm tabii. Resulullah Efendimizin Hatice validemiz vefat ettiğinde o hüzünlü yıllar dediği o üç yıl efendim kendisi e, bu durumda Allahu Teala ona Hazreti Ayşe validenin, validemizin asma yaprağında resmini gönderiyor. Asma yaprağında. Resulullah Efendimiz asma yaprağındaki resmi kadınları tanıyan aracı kadına gösteriyor. Bu resim diyor, üç, üç kişinin e, resmine benziyor diyor. Ama en kuvvetli Ebu Bekir'in kızına benziyor diyor. Ebu Bekir'in kızına. Hazreti Ebu Bekir'i çağırır. Resulullah Efendimiz asma yaprağını ona gösterir. Onu görünce Ebu Bekir Sıddık hemen evine gider. Bir tasın içerisine bir süt koyar. Kızıma bunu peygambere götür der. Daha bu hayız hali olmamış Ayşe validemiz. Ufak yaşta daha. Bu arada Hazreti Ayşe validemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evine gelir. İçeriye davet eder Peygamber Efendimiz, sütü alır, peçesini kaldırır, yüzüne bakar. Ve sütü içer, tası verir eline, kendisini gerisin geriye gönderir. Eve geldiği zaman Ebu Bekir Sıddık Hazretleri sorar. Kızım, peygamberle ne konuştunuz, ne söyledi sana? Baba diyor, öyle peygamber mi olur? Peçemi açtı, yüzüme baktı diyor. <laughs> Evet. Ve onun belli bir yaşa kadar gelmesini bekliyor. Bekliyor. İşte bazı din düşmanları da onu aşağılamak için çocuk yaştakiyle evlendi diyorlar. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sünnet-i seniyesiyle insanların hangi yaşlarda evlenebileceğini de Allah-u Teala bu şekilde insanlara bildirmiş oluyor. Herhalde senin kızın bu misalden bir şeyler anladın. Arife tarif gerekmez. Evet.